Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta evimi tanıtacağım.
on üç yıldır beraber bir program çekiyoruz ve aynısında aynı aşkla, aynı heyecanla sizleri görüyoruz. Biz işimizi böyle aşkla yapıyoruz.
Sesini kısalım biraz.
Siz de böyle güzel aşkla sunuyorsunuz.
Arkadaşlar ev iki katlı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Girelim.
Şimdi de çok lezzetli ve farklı bir içeceğin yapılışına tanıklık etmeye ne dersiniz?
Evini tam yapmadım.
Sevgili izleyiciler, Adana'nın Turgut Özal Bulvarı'nda muhteşem lezzetlerimize devam ediyoruz.
Hiç tam yapmadım. Ev şöyle ışıklı, çok ışıklı. Hop.
Gül Kıstak, Ulaş Kıstak, bu güzide çiftin ortasında dileğimizi tuttuk.
Burada kitaplar var. Ondan sonra e, yeni modifiye ettim ama şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Hoş bulduk dileğimiz kış havası, soğuklar başlıyor yavaş yavaş ve burada enfes greyfurtlar, portakallar, bir de atom mu var?
Şimdi biraz düzenli yapacağım. Televizyon yapacağım arkadaşlar.
Ne var burada önümüzde?
Kaç yıl oldu saymadım.
Evet, atom var.
Ceylan geçeli.
Şimdi size kaşık kaşık deneyimleyeceğiniz bir lezzet sunacağız.
Bu arada çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Evet, çok böyle güzel bir kıyafet oluşmuş üstünüzde. Bravo.
Çok teşekkür ederim.
Ee, tabii Ulaş kardeşim de eşi çok iyi bir sporcudur. Her zaman söylüyorum. Ulaş on numara sporcudur.
Teşekkür ederim. Evet.
Her gün maraton koşar.
Evet.
Ee, yani maratona hazırlanır.
Aynen.
Burada yiyor, içiyor, ondan sonra koşuyor.
<laughs> Kesinlikle aynen.
Kolay gelsin ustam.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Atom yapacağız. Atomix yapacağız. İçinde avokado var. Kuru e, incir var. Hurma var.
Ondan sonra hoparlör de
Medine hurması. Antep fıstığı var. Yaban mersini var.
kitapları koyacağız.
İçine muz katıyoruz. Sütümüzü katıp mikserde çevirip atomumuzu yapıyoruz.
Şimdi
Buyurun. Evet, şimdi heyecanla biz de bu müthiş lezzetleri bir arada göreceğiz.
hoparlör.
Evet, şimdi fıstıkları attı.
Tahtan yiyorsun.
Avokado attı, başka
Evet, şu an buzlu sütümüz, buzlu sütümüzü de atıyor.
Bence ortam çok iyi.
Süt.
süt koydum.
Evet.
Böyle
Tüm karışımlardan sonra mikserde çeviriyor ve de enfes bir içecek hazırlıyor.
bu kadar olsun bence arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hatta size bir şöyle
Bildiğiniz buzlu sütleri unutun. Bunu kaşık kaşık yiyorsunuz.
bekleyin. Uçacağım.
Yiyor musun Ulaş? Evet, aynen, her gün. <laughs> Vay vay vay.
Arkadaşlar.
Evet, Ulaş kardeşim gerçekten müthiş Enerji deposu.
Posu.
Şimdi sunum kısmına geçiyoruz.
Uy. Hayır hayır.
Ustamız bardağın içerisine. Evet. Hazırladığı Atomix'i ekliyor.
En tepeden uçacağım. Bir.
Evet.
Bir kaşıkla mı yiyor?
Şimdi evet kaşıkla. Görüyor musunuz Baha Bey? Antep fıstıkları dans ediyor şu an.
Bir şey çıkartmışsınız, tebrik ediyorum.
Birazdan kaymağımızı da ekleyecek ustamız. Ve sırada kaymak var. Evet ustam, kaymak.
Ne yaptın hocam? Ulaş, ne yaptın?
Bomba.
Olmadı, bekleyin.
Onun için böyle maraton koşuyor.
Yanlış bir şey yaptım.
Aynen öyle. Öyle baba.
Ulaş'ın maraton koşması.
Da demek ki bunlardan geçiyor.
Biraz rolleri değişiyoruz. Evet Vahi Bey. Şimdi bunu deneyimledikten sonra sizden yorumları alıyoruz. Lezzet patlaması şu an konuşamıyor. Sadece tadını çıkarıyor. <laughs> Evet, meşhur slogan gelsin mi? Geliyor. Bir, iki, üç. Vay, vay, vay. İşte bu.
Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Şimdi de Gül Hanım'ın ev sahipliğinde.